Merhaba dostlarım, ben Neo. Muhtemelen bir bölüm çekip devamını asla getirmeyeceğim seriye hoş geldiniz. Bu seride sizlerle hem ideolojik hem de birebir insanlar üzerinden örnekler vererek bence sokağa çıkması dahi engellenmesi gereken insanlar hakkında konuşacağız. Bunlar benim nacizane görüşlerimdir. Katılırsınız, katılmazsınız, ironi yaptığım yerleri anlarsınız, anlamazsınız, size kalmış. Hatta belki benim yasaklanmam gerektiğini düşünüyor da olabilirsiniz. Saygı duyarım. Sizler de yasaklanması gereken insanları yorum kısmına yazarsanız aa bunu unutmuşum dediğim kişiler varsa eğer serinin ikinci bölümünü ekleyebilirim. Eğer muntazam bir seri olacağını düşünüyorsanız videoyu beğenerek bunu bana kanıtlayabilirsiniz. YouTube algoritması maalesef beğenilen videoları daha çok ön plana çıkartıyor ve bu şekilde biz kitlenin neyi sevip sevmediğini anlayabiliyoruz. Çok uzatmadan hadi başlayalım efendim, bakalım bizi neler bekliyor. Dostlarım, bu haberin kısmen eski olduğunun farkındayım fakat bunu eklememin sebebi sadece holiganlık değil. Konuşmak istediğim konu aşırılık. Futboldan örnek veriyor olmamın sebebi de direkt olarak bunun içinde büyümüş olmam. Bilenler bilir, ben Karagümrük'te büyüdüm ve Karagümrük herhalde en belalı, en holigan taraftarlarının bulunduğu kulüpler arasında desem sanırım yanlış olmaz. Ben küçükken abi dediğimiz insanlar yazın ortasında dahi deri ceket giyerlerdi sırf sakladıkları kesici aletleri gizlemek ve olası kavgada kullanmak için. Dümdüz hasta bunlar ve o insanlar içinden normal birisi çıktığını da görmedim. Yarısı şu anda ya hapiste ya da saçma sapan işlerle uğraşıyor. Hayatım boyunca futbol yüzünden insanların neden bu kadar birbirine kin ve nefret beslediğini de anlamadım. İdeolojileri bile bir yere kadar anlayabiliyorum ama bunu anlamayacağım arkadaş. Dünyaya en zararlı, en çok insanları ayrıştıran taraftar grubu olabilir. Spor olarak baktığımızda başka hangi konuda acaba bu kadar aşırılık var, aşırı merak ediyorum. Çok aşırı bir cümle oldu da neyse. Mesela siz gördünüz mü basketbolda izleyicilerin sahaya atlayıp bir basketbolcuya saldırdığını, kafasını falan yaraladığını? Çok nadirdir. Ki zaten basketbol sahalarına gittiyseniz eğer neredeyse güvenlik önleminin olmadığını dahi görürsünüz. Futbol sahaları öyle mi arkadaş? Metrelerce demir çit atmalarına rağmen sürüyle kargaşa, sürüyle kavga çıkıyor. Acaba onlar da olmasa kim bilir neler yaşanacak. Ya bu ülkede kaleciye direk attılar, direk. Akıl sınırlarını zorlayan tonla olay yaşanıyor. Ne için peki? Onlar bizim düşmanımız. Kim ulen sizin düşmanınız? Ruh hastaları. Futbolcuların takımları iplemediklerini artık anlamadınız değil mi hala? İplediğini mi düşünüyorsunuz? Adamlar milyon dolar kazanıp kim kendilerini daha rahat hissettirirlerse o takıma gidiyor. Ve gittikleri ülkeye göre de nabza göre şerbet veriyorlar. Sen de zannediyorsun ki bizim ülkeyi çok sevdi işte X yabancı futbolcu. Aynen kanka, çok sevdi. Madem bu kadar seviyorlar neden sürekli kulüpler batıyor? Oynamasınlar bir sene parasız. İhtiyaçları mı var? Zaten milyon dolarlar kazanmışlar. Bir sene kendi takımları için oynasınlar ya. Ya Fenerbahçe için Acun Ilıcalı bile insanlardan yardım istemişti. Canlı yayında IBAN paylaşmışlardı. Delirmiştim o güne ya. Apayrı bir konu olduğu için hiç girmeyeceğim bu konuya bak. Sen de gidiyorsun benim bir damarımı kessem kanım X rengi, bir damarımı kessem Y rengi akar diyorsun. Çünkü malsın kanka yani. Üzgünüm. Çünkü bir yere ait olmak, kendini önemli hissetmek istiyorsun ama değilsin. Bir insan canını hiçe atar mı lan? Futbol için, bir spor için canını hiçe atar mı? Savunulacak bir şey Hiçbir açıdan <laughs> bakmaya gerek yok. Direkt bu insanların yasaklanması, ömür boyu maçlara çıkmama cezası alması, her şeyden önce Amatem gibi yerlerde uyuşturucu bağımlısı gibi tedavi edilmeleri gerekiyor. Bugün sırf tuttuğu takım için sahaya atlayıp vandalizmlik yapan biri yarın bir gün sokak ortasında sebepsiz adam da vurur. Başka şeyler de yapar. Potansiyel suçludur. Toplum huzuru, ülke refahı ve güvenlikli sokaklar için yasaklanmaları gerektiğine inanıyorum. Sadece holiganlıkla ilgili değil, aşırılıkla ilgili konuşacağım dedim fakat onu bambaşka bir zaman konuşacağım. Şu an konuşurken fark ettim, holiganlık başlı başına zaten bambaşka bir konu. Bunu sadece aşırılık üzerinden değerlendiremem, değerlendiremedim. Geç.
Bir bok çukuru olduğu gibi aynı zamanda bir terörist yuvası. TikToker'lar resmen birer birer dökülüyorlar. Uygulama zaten rezaletti. Hatta Amerika'da bile yasaklanacak. Ama Türkiye TikTok'unda farklı bir durum var. Önce Türk-Kürt savaşı yaptılar. Hediye atıp yarıştırma kısmında biri dedi ki ben Kürdistan'ı destekliyorum. Selahattin Demirtaş fotoları. Bir
Öyle ki bir terör sempatizanının bile şu anda TikTok'ta 6 milyon takipçisi var ve bu kitlesini terör örgütü PKK'ya maddi ve manevi destek olmak için kullanıyor.
Enes'e ve Beyaz Kurt'a bu arkadaş hakkında yaptığı videolar için teşekkür ederim. Zaten konuyu bildiğiniz için ben direkt olarak olaya gireyim. Sadece bu döl israfı arkadaş özelinde değil. Açık açık söylüyorum, kimin ne dediği, ne düşündüğü, duyguları ne hissettiği umurumda değil. Ben ülkemde terör sempatizanlığı, bebek katili, asker katili, öğretmen katili, orman katili, kısacası PKK destekçisi kimseyi istemiyorum. İsterlerse sayıları 1 değil 20 olsun, hiç fark etmez. Hatta mecliste de istemiyorum. Birilerinin taraftarı var diye ille de o düşünceye saygı duymak, aa bu halkın kendi iradesi demek kadar saçma bir şey yok. Ayrıca demokrasi böyle de işlemiyor, haberiniz olsun. Neden olmadığını ufak bir örnekle açıklayayım. Farz edelim ben X bir topluluğun, milletin veya grubun, hiç fark etmez, sırf içinde bulundukları durumdan dolayı ikinci sınıf insan muamelesi görmesini, hatta bu kurallara uymazlarsa işkence görmelerini istiyorum diyelim. İnsanların yaşantısını zora sokuyorum. Belki insan olarak bile görmüyorum bunları. Benim gibi düşünen de önce yüzlerce, sonra yüz binlerce, sonra milyonlarca taraftar buldum diyelim. O zaman ben başa geçmeyeyim kanka. Çünkü geçersem bu bahsettiğimiz gruplar çok sıkıntı yaşayacak, değil mi? İşte bunların yaşamaması için bu sıkıntıları, hoşgörüsüz olan fikirleri elemek zorundayız. Bak dönüp dolaşıp yine hoşgörü paradoksuna geliyoruz. Kabul etmek zorundasınız. Yapacak hiçbir şey yok. Peki neden bu insanları eleyemiyoruz? Madem terör bu ülkenin en büyük belası olduğu halde neden koskoca devletimiz bu beladan kurtulamıyor? Analar ağlıyor, şehit haberleriyle kahroluyoruz. Bu dangalaklar da bu propagandaları yapacak özgüvene sahip oluyor. Sebebi çok basit dostlarım. Çünkü siyaset. Çünkü her bu üzücü haberler malum siyasetçiler için oy demek. Terör belası kalmasa ülkenin diğer sorunları göze batacak. Ekonomi olsun, mülteciler olsun, eğitim sistemi olsun, yolsuzluklar olsun, ülkenin geldiği durum, borç durumu olsun. Bunların hepsini konuşmamak için maalesef sürekli olarak ülke gündeminde terörle alakalı gündemimiz var. Sadece şunu düşünmeniz yeterli. Neden bitmediğini anlamak için. Bu ülkede Ankara patlaması meydana geldiğinde başbakan şunları söylemişti.
Ankara'da terör saldırısı sonrasında ve kamuoyunun nabzını tutuyoruz. Saldırıdan sonra da Yani %43-44 bandına doğru da bir yükselme trendi devam ediyor.
Diyeceklerim bu kadar. Neden bitmediğini oturun düşünün.
Seni seven birini niye üzesin ki? Çok saçma. Durduk yere kavgalar falan. Zehir ediyorlar hayatı. Neyse komşudan aldım. Yani aslında böyle biri değil de Koç burcu olduğu için herhalde. Retro falan mı var ki? Burada da zaten kabuk düşürdüm.
Bu video özelinde olmasa da çünkü ironi olduğunu anlayabiliyorum ve bence çok tatlı bir video. Bunun dışında hayatında yaşadıklarını, karşılaştığı insanların karakterlerini, kendi sorumsuzluklarını burçlara bağlayan herkes ağır vergiler altında bu huylarından <laughs> vazgeçirilmeli. Kesinlikle yasaklanması gereken insanların başında geliyorlar burçlara inananlar. Burçlarla alakalı bir videom var. İzleyebilirsiniz. Ekstra olarak şunu eklemek istiyorum. Bu burçlar gerçekten ya böyle karışma ya insanlara denilebilecek bir konu değil. O oradan çıkalı çok oldu. Ciddi anlamda tehlikeli olmaya başladı ve benim gibi bu konuda tetiklenen biriyseniz konunun nerelere vardığını görüyorsunuzdur. Dalga geçe geçe ciddiye almadığımız bir konu olmasına rağmen her geçen gün çığ gibi büyüyen bir felaket haline geliyor. Yarın bir gün ağır suç işleyen insanların bunu astrolojiye bağlamasından korkuyorum ki yakındır. Hayır arkadaşlar, inanın yani hiçbir şeyin, bakın hayatınızda yaşadığınız hiçbir şeyin burcunuzla, doğduğunuz gün Merkür'ün yörüngesiyle, gezegenlerin ne kendi yörüngesine de dünya yörüngesindeki hareketiyle en ufak bilgisi yok. Çünkü size etki edebilecek mekanikte bir enerji sarf etmiyorlar. Çok değil yani, ne kadar aptalca bir şeyi savunduğunuzu sadece 10 dakikada anlayabilirsiniz. Bu burç meselesi bildiğin din haline geldi arkadaş. İnsanlar Müslümanım der gibi, Hristiyanım der gibi ya da ne bileyim işte non-teist bir insanım der gibi burçlara inanıyorlar ve tartışmaya kapalı bir din haline geldi. Nasıl ki Zeus'un, Poseidon'un bir anda gökten çekiçle veya yıldırımla inmeyeceğine eminseniz, Olimpos Dağı'nda yaşamadığına eminseniz, burçların gerçek olmadığına da emin olabilirsiniz. Hatta bu verdiğim örneğin olması daha olası. Olimpos Dağı'na gidin, tanrılar var mı yok mu bir bakın. Kontrol edin. Olmadığını göreceksiniz. Ama olma ihtimali burçların gerçek olma ihtimalinden daha yüksek. Yapmayın etmeyin efendim. Vallahi üzülüyorum lan bir insanın bu kadar <laughs> vahim durumda olmasına. Bu arada eğlenmek için okuyanlara lafım yok. Kahve falı da dahil. Eğlenmek bir hobi olsun diye okuyun. Çizgi roman okuyormuş gibi arkadaşlarınızla sohbet ederken falan ya iyi, güzel şeyler bunlar. Sosyalleşmek diyebiliriz. Ama sen kalkıp hayatını bunun üzerine şekillendirip bunun üzerine kuruyorsan ya <laughs> ki ya ben öylesine okuyorum diyenlerin çoğu bunu yapıyor. İnsanlar taşak geçmesin diye saklıyor. Çünkü o da biliyor ne kadar saçma olduğunu işin garip tarafı. Orada çok büyük sıkıntılar var. Senin yasaklanman gerekiyor kardeşim. Kusura bakma. Bencesi tabii bu.
Öncelikle <laughs> şunu söyleyeyim. Bence tüm ülkelerde çok ciddi derecede mutfak kontrolü yapılması gerekiyor. Çoğu iyi görünen işletme dahi mutfağa teftişe gelen müfettişler olmadığı için inanılmaz pis ortamlarda yemek yapıyor. Çok ilginçtir ki genelde teftiş olacağı günde haber veriliyor. <laughs> Dünyanın en mantıksız olayı. O zaman bu teftiş olmuyor. Bir anda müessesenin ummadığı anda gidilmesi lazım teftiş olması için, öyle değil mi? Mantıken. İkinci olarak ülkelerin yerel bazı teftişlerinden ziyade Hindistan sokak yemeği yapanların çoğu idam. <laughs> O kadar değil, tamam, idam abartı olabilir ama en azından mahkemeye çıkarılıp eldiven kullanma zorunluluğu getirilmeli. Zaten bunu yapsalar 50 yıl ileriye gidecekler. Hindistan hükümeti bu konuda <laughs> adımlar atmaya zorlanmalı. Yapılmıyorsa eğer Birleşmiş Milletler devreye girip ülkeye giriş çıkış yasaklanmalı. Tüm dünyada bu kampanyaya destek vermeli. İşte o zaman buna çok dayanamayacakları için seve seve bazı şeyleri düzeltmek zorunda kalacaklardır. Neden? Nedeni çok basit. Bakın Çin örneği. Bir kişi steril olmayan bir ortamda bir şey yiyince dünyanın ne hale geldiğini gördük. Konu yarasa yemeleri falan değildi. Bu adamlar yıllardır zaten her şeyi yiyorlar. Mikrop yuvasına dönmüştü muhtemelen aldığı o yarasanın ortamı. Lan 2 sene dışarıya çıkamadık. Kötü mü oldu tartışılır. <laughs> Madem artık bu dünya global, madem istesek de istemesek de birbirimize dolaylı yoldan bağımlı yaşıyoruz, o zaman ya bu onların kültürü deyip geçemezsin bu durumu. Çünkü bunun kültürle <laughs> bence bir alakası yok. Kültür dediğin yerel tatlar içerir. İlginç şeyler yersin, ne bileyim senin yemediğin. Farklı şekillerde yenilir. Kültür dediğin yemek yeme şeklidir. Kültür insanın kendisinden gelen bölgesel tatlar içermez, içermemelidir. Hindistan özelinde söylemiyorum. Ne kadar fazla steril olmayan ortamlarda yemek yapan insan varsa kesinlikle yasaklanması gerekiyor. Bu tatları sevip övenlerin de yasaklanması gerekiyor. Bu bencesi. Tekrar söylüyorum. Bu videoda her şey bence. Yemin ediyorum her tarafınızı Domestos'ta yıkarım. Gereken önlem verilirse Hindistan'ı da Domestos'ta helikopterle yıkayabilirim. Hiç problem yok. Giden herkes çünkü aynı şeyleri söylüyor. Dostlarım bu videoda böyle oldu. Biraz gırgır, biraz ciddiyet. Genel olarak ciddiyet tabii ki. Videonun başında söylediğim gibi sizler de yasaklanması gerektiğini düşündüğünüz insanları veya fikirleri yazabilirsiniz. Bir sonraki videoya konu olabilir. Kendinize çok iyi bakın efendim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.